Hamdi Usta, yan keskiyi alabilir miyim?
Tabii. Penseyi de vereyim mi?
Olur, fiş pensesini.
İnsanlar sanayide.
Ben evde akşamdan yaptığım yemeğim varsa fazlaysa getiriyorum. Eğer yoksa buraya geldiğimizde ben e, bazen evden e, eşimden sonra geliyorum. Geldiğim zaman burada yemeğimizi de hazırlıyorum. Çayımızı da koyuyorum. Gelen misafirlerimize çayımızı da ikram ediyorum. Yemekten e, de ikram ediyoruz bazı müşteri. Memnun oluyor müşterilerimiz.
Gerek işimde, gerek evimde, gerek dış işlerimde her şeyi bütünlüğüyle o katlandı. Beni çok rahat ettirdi. Sağ olsun, var olsun. Onun desteği olmasaydı ben bu başarıya Allah'ın izniyle, önce Allah'ın izniyle, ondan sonra onun bana desteğiyle belli bir seviyeye geldik. Kendisine ömür boyu <laughs> özür dilerim, kusura bakmayın. Minnettarım. Hiçbir zaman iyiliğini unutamam. Sağ olsun, var olsun.